Erdoğan'ın ilk rakibi belli oldu. Resmen Cumhurbaşkanlığı adaylığını ilan etti. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, katıldığı bir programda gelecek seçimde Cumhurbaşkanı adayı olacağını duyurdu. 2028 Cumhurbaşkanlığı seçimleri için şimdiden adaylar belirlenmeye başladı. İlk resmi aday açıklaması ise Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'dan geldi. Erbakan, Cumhurbaşkanı adayı olacağımı ifade etmem gerekir. Bununla ilgili hem teşkilatlarımızın hem kurmaylarımızın hem de seçmenin ciddi bir beklentisi ve talebi var. Bir önceki seçimde biz Cumhurbaşkanı adaylığından feragat ettik. İnşallah, bu sefer Yeniden Refah Partisi kendi Cumhurbaşkanı adayını gösterecek ve bu adayın da bir partinin genel başkanı olması son derece doğal, dedi. Yeniden Refah Partisi lideri Fatih Erbakan, moderatörlüğünü Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç'ın yaptığı Ankara Kent Konseyi'nin Söz Onda programında katılımcıların sorularını yanıtladı. Bir önceki seçimde Cumhurbaşkanı adaylığından feragat ettik. Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin de Erbakan adaylığını ilan etti. Erbakan, Yeniden Refah Partisi bu kez kendi adayını çıkaracak. En sonuncudan başlamak gerekirse, Cumhurbaşkanı adayı olacağımı ifade etmem gerekir. Bununla ilgili hem teşkilatlarımızın hem kurmaylarımızın hem de seçmenin ciddi bir beklentisi ve talebi var. Bir de burada tabii, bir önceki seçimde biz biliyorsunuz Cumhurbaşkanı adaylığından feragat ettik. İmzaların toplanma sürecinde adaylığımızdan çekildiğimizi ifade ettik. Tabii, bir defa daha, bir başka Cumhurbaşkanı adayı lehine bizim seçime girmememiz siyaseten de mantıken de uygun olmayacağını düşünüyoruz. İnşallah, bu sefer Yeniden Refah Partisi kendi Cumhurbaşkanı adayını gösterecek ve bu adayın da bir partinin genel başkanı olması son derece doğal, ifadelerini kullandı. Fatih Erbakan'dan, Kartalkaya, açıklaması, sorumlular derhal istifa etmeli. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Bolu Kartalkaya'daki otel yangını faciasının meydana gelmesinde sorumluluğu bulunanlar görevlerinden derhal istifa etmeli, etmiyorlarsa istifa ettirilmeli ve yargı önünde hesap vermelidir, açıklamasında bulundu. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Bolu Kartalkaya'da yaşanan ve 36'sı çocuk olmak üzere 78 kişinin hayatını kaybettiği otel yangınına ilişkin açıklamalarda bulundu. Faciada ihmali olan herkesin cezalandırılması gerektiğini belirten Erbakan, şu ifadeleri kullandı. Bolu Kartalkaya'da meydana gelen ve 36'sı çocuk 78 vatandaşımızın hayatlarını kaybetmesi, çok sayıda vatandaşımızın yaralanması, nice ailelerimizin yıkılmasıyla sonuçlanan yangın faciasından 2 gün sonra hem Bolu Belediye Başkanı'nı hem de Turizm Bakanı'nı istifaya davet etmiştik. O günkü açıklamamızda aynen şu ifadeleri kullanmıştık. Bolu Kartalkaya'da korkunç ihmaller sonucu meydana gelen yangın faciası hepimizin yüreklerini dağladı. O sıcak saatlerde sadece içeriden bir canımız daha kurtarılır ümidiyle dua ederek beklemeyi tercih ettik. Facianın meydana gelmesinde ihmalleri ve kusurları olanların en ağır cezalara çarptırılmaları talebimizi ise şimdi ifade ediyoruz.
İstifa etmeli, etmiyorlarsa istifa ettirilmeli ve yargı önünde hesap vermeli. Erbakan, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yangına ilişkin yaptığı açıklama ile ilgili de şunları söyledi. Bizim bu çağrıyı yapmamızdan sonra bugün gelinen noktada Cumhur İttifakı'nın ortağı Sayın Bahçeli'nin de bizim ilk günlerde yaptığımız çağrıya yakın ifadeler kullandığını görüyoruz. Otel sahibinden, İl Özel İdaresi'ne, belediyeden ilgili bakanlığa kadar, vebalini kurumsal ya da kişisel olarak UHD'sinde taşıyanlar millet, hukuk ve tarih önünde hesabını tek tek versinler, dediğini görüyoruz. Sayın Bahçeli'nin bizim talep ettiğimiz noktaya yaklaşmasını olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. Şimdi yapılması gereken bellidir. Facianın meydana gelmesinde sorumluluğu bulunanlar görevlerinden derhal istifa etmeli, etmiyorlarsa istifa ettirilmeli ve yargı önünde hesap vermelidirler.